Kanalımıza hoş geldiniz. Her gün yeni bir video serisinden herkese merhaba.
Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'nun jüri üyeliğini yaptığı MasterChef, T yedeklerde yer alan Bera, Huriye, Bartu, Yudum, Şirin, Erim, Ensar, Sercan, Beyzanur, Adel, Enes, Akın ve Şeyhmus ana kadroya geçmek için hünerlerini sergiledi. MasterChef, T yedeklerden ana kadroya giren üçüncü yarışmacıyı belirlemek için iki etaplı oyun gerçekleştirildi. Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu ilk etapta yedeklere giren yarışmacılardan sufle yapmalarını istedi. Mehmet Şef, tadım esnasında duyduklarına sinirlendi ve yarışmacılara şu sözlerle çıkıştı. Şeflerimin de müsaadesiyle bir iki kelime etmek istiyorum. Siz daha ana kadroya girmediniz, yedeklerdesiniz. Biraz moralinizi bozmamak için ve motivasyon amaçlı daha çok aferin çocuklar gibi gidiyoruz. Kendinize gelin. Yarışmacılardan biri tutmuş koca bir süzgeçle pudra şekeri koyacağım diye uğraşıyor. Bir tanesi tutmuş gastronom küvetten kaşık veriyor. Burası çocuk kreşi falan değil. Kendinize gelin. Siz de bizim özenle seçtiğimiz yarışmacılardansınız. Ana kadroya çıkma esnasında motivasyonunuz bozulmasın diye biraz daha böyle üstten geçiyoruz. Bizim üçümüzün de ters tarafını bilen bilir. Kendinize gelin. Yoksa sizin istediğiniz şekilde cevap vermeyi biliriz.